Zindanlardan taşa taşa kar beni Mamaklardan metrislerden sor beni Diyarbekre kanla bastım mührümü Ceset ceset kefen kefen sar beni Bu türkü mor dağların emanetidir Firari mahpuslara bir avuç Bir türkü dilim içeridekine Çeyiz sandığını oyalı yazma Memeye süt, ve baharın toprağı bereketidir. Sığmaz dört duvarın yasına dikenli tele. Cesur bir mermidir mavzer yatağında bu. Önü kıttı kıran, zemheri, arda teşkülü, kızılcık ve menekşedir. Bir teli asırı vurur, bir keldani ve yeşile çalar her mevsim. Petrol mavisini, kan kızılını, Kavruk dudakların tuzunda tadı, Fırat'ı Dicle'yi vurur. Hey bre, Şahin gagasında can suretidir. Kara saçlım, gül benizdim, sevdiğim bu türkü mor dağların, mor dağların emanettir. Danlardan taşa taşa kar beni, Mamaklardan, mehritlerden sor beni Diğer bekre kanla bastım mührümü Ceset ceset kefen kefen sar beni Gün kar yanığı yüze uğrandı Debreşir gökçe yürek Kasketi kederde gömleği kan Sevdası bir uçurumdur Gözleri kor tanesi Gözleri hançer Gözleri cesarettir Krizantem çiçeğidir emeği gülüm Elleri cesurdur ve de hünerli. Mor dağların ardında üç koca destan, üç koca dünya, üç denklem, üç şifre, üç atom çekirdeği ve bir çakmak, bir kılcım, bir de dinamit. Gün kar yanı üze vuran vuranda mor dağların türküsü gelir. Onlar güneşin bağrında ateş, yeryüzünde bir taze çiçektiler. Namuda namusun fişengi, isyanda yürek, kara düşte bembeyaz gerçektiler. Bin yılların sevdası nazım, sabır kıyısında kin köpüğü, al başaklarda, gül dudaklarda hasret. Onlardan kar beni Mamaklardan, metrislerden sor beni Diyar Bekre kanla bastım mührümü Ceset ceset, kefen kefen sar beni Söyle türkünü sen, erinme nazlı bacım Ağlamadan, karalar bağlamadan Kına gecelerinin sevincinde Rurke'de, Gövent'te, Temir